72 yıllık dev şirket 1,5 milyar TL borç bırakarak iflas etti. 72 yıllık Çiçekçi Tekstil için Denizli 1. Asliye Ticaret Mahkemesi iflas kararı verdi. Türkiye'nin en eski ev, otel ve hastane tekstili üreticilerinden olan şirket 1,5 milyar liralık borç yükünün altında kaldı. 1953'te Nazilli'de kurulan Denizli Hacıeyüplü Mahallesi'ndeki 12 bin metrekarelik fabrikasında yaklaşık 400 kişiye istihdam sağlayan Çiçekçi Tekstil'in 300 milyon lira bankalara, 1 milyar 200 milyon TL piyasaya olmak üzere toplam 1,5 milyar lira borcu bulunduğu ifade ediliyor. Konkordato süreci de şirketi kurtarmaya yetmedi. Mahkemenin verdiği mühletlere rağmen mali yapısını toparlayamayan firma için 11 Kasım'da iflas kararı açıklandı. Şirketin taşınmazları, makineleri ve stokları adi tasfiye usulüyle satışa çıkarılacak. Alacaklılar toplantısı 8 Ocak 2026'da Adalet Sarayı Konferans Salonu'nda yapılacak. Çiçekçi Tekstil'in çöküşü hem Denizli ve Nazilli hattında hem de ihracat yaptığı Avrupa ve Orta Doğu pazarında sektörde şok etkisi yarattı.